Ne yaptığını sanıyorsun sen Ferhat? Ha? Elinde silahla geliyorsun eve, Namık ortada yok. Ona ne yaptığın belli değil. Sonra çekiyorsun gidiyorsun. Ne yapmak istiyorsun sen?
Yalnız kalmak istiyorum. Yalnız bırak beni.
Niye yalnız bırakayım ben seni ya? Niye? Ayrıca niye bu kadar kızıyorsun ki? Seni burada bulamayacağımı mı sanıyorsun? İstersen uç, istersen tam gaz git, ne yaparsan yap ben seni bulurum Ferhat.
Hasta taburcu doktor. Ümidini kesmedin mi?
Yok, hayır kesmedim. Niye keseyim ki? Ama Yeter Hanım yalvardı bana. Dedi ki yapma. Eğer yaparsan gider Namık'ı vurur. Yetmezmiş gibi içindeki çocukluğu da çalmış oluruz dedi. İçindeki babayı Berber Necdet'i öldürürüz dedi. Yapamadım Ferhat. Savcıya da sırf sen gidip Namık'a kötü bir şey yapma diye yardım ettim. Oldu mu?
Neymiş o kötü şey? Söyle.
Boş ver artık, bir önemi yok.
Söyle. Canım yanmaz benim, söyle.
Babanı öldürme diye.
Merak etme. Namık'ı öldürmedim.
Ne yaptın peki?
Sen nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir sahtekar adamsın? Nasıl sahtekar bir adamsın? Sen benim babam falan olamazsın! Sen bizden on iki yaşındasın. Altın berber Necdet'in oluyor.
Ferhat oğlum.
Ben senin oğlun değilim!
Artık yolun sonuna gel. İstediğin kadar inkar et Ferhat.
Benim babam Berber Necdet. Berber Necdet.
O zaman çek vur o zaman Ferhat. Çek tetiği hadi.
Adam olan adam gibi ölür lan. Mertçe ölür. Sen onu bile hak etmiyorsun. Sen bir hiçsin. Hiç.
Ferhat! Ferhat! Bana arkanı dönmekle gerçeği değiştiremezsin Ferhat. Sen benim oğlumsun. Sen Namık Emirhan'ın oğlusun. Ferhat! Ferhat!
Öylece bıraktın gitti yani, öyle mi?
Neyse ne. Benden ümidi kes doktor. Yolun sonuna geldik işte. Ben hayatımda kaybolmuşken senin elini tutamam, tutmam. Yoksa beraber kayboluruz.
Kaybolmayız, merak etme.
Benden adam olmaz, bunu anla. Bırak, bırak git. İnşallah çirkin de senin kadar inatçı olmaz. Ne oluyor orada, niye duruyorsun Aslı?
Ferhat, ben de seni arayacaktım aslında şimdi.
Ne oluyor burada?
Hah, Hasret gel. Merhaba.
Merhaba.
Mustafa ile Hasret kaçmış.
Nereden kaçmış?
Evden kaçmışlar evlenmek için. Arabaları da bozulup duruyormuş sürekli. Akşam olmadan kendilerine sığınacak bir yer arıyorlar.
Hangi çağda yaşıyoruz kardeşim? Neden kızı gidip babasından istemiyorsun?
Ben o eve ölsem dönmem bir daha. Biz birbirimizi seviyoruz. Yardım etmeyecekseniz söyleyin, kalacak yer buluruz biz. Hadi gel, başımızın çaresine bakarız.
Gelin buraya. Gelin. Geçin arabayı, takip edin beni.
Hadi hadi atla. Göründüğü gibi değildir. Al sen de çantanı. Hadi. Hadi hadi. Onun kendinden başka kimseye zararı yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.